Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
<laughs> Ne olmuş sana böyle?
Bir şey yok.
Niye böyle geziyorsun?
Koronavirüsten korunmak için taktım.
<laughs> Başka çare bulamadın mı dayı?
Yok.
<laughs> Mehmet abi başka çare bulamadın mı?
Yok.
E niye bu kadar?
Koronavirüsten korunmak için taktım.
Kim taktı sana bunu? Baban? Evdekiler mi taktı?
Osman taktı.
Öyle. <laughs> Osman kim? Dayın mı oluyor senin?
Osman Osman taktı.
Mehmet? Ama ee, sana bu biraz büyük ufak olmuş ya, böyle boydan ayaklarına kadar kapatmak lazım dayı seni. Doğru mu? Kendini nasıl hissediyorsun şu an?
İyi.
Güvende hissediyor musun?
İyi.
Öyle mi? Neşeni, nefes alabiliyorsun.
Ya alıyorum ya.
Öyle mi? Ee, kaç gün kalacak dedi doktor sana dedi bu.
Alıyorum.
<laughs> Doktor kaç gün kalacak dedi.
Çok.
Çok kalacak dedi. Hep böyle mi gezeceksin? E peki sende virüs mü var?
Yok virüs yok.
Sende virüs var mı peki?
Yok.
E, virüs iyi biliyor musun?
Yok virüs yok. İyi virüs.
E niye öyle bir şey yaptın peki?
İyi virüs virüs yok.
E niye böyle, peki böyle bir şey yaptın?
Yok virüs yok.
Doktor mu dedi sana böyle gez?
Doktor dedi.
Öyle mi?
Sağ ol Ahmet, sağ ol.
Sen de sağ Mehmet ya. Ama biz seni seviyoruz. Bundan sonra böyle gez, tamam mı Mehmet'im sen?
Sağ ol. Tamam. Sinan.
Şimdi Mehmet, Mehmet e, senden yana şüphemiz yok da sen bulaştırman da bize, dışarıdaki insanlar sana bulaştırır.
He.
Değil mi? Onun için böyle geziyorsun. Ama açmış seni. <laughs>
Ahmet Allah senden razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Peki bir şey söylemek istiyor musun?
Yok size seviyorum.